Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımı trolleyeceğim. Bugün arkadaşımı trolleyeceğim, size şöyle göstereyim. Kendisi dedi ki bana bir tane sunucu kur, Survivor videosu çekeceğim. Ben tabi durur muyum? Fırsat mı fırsat, hemen şeyine girdim ondan önceden. O da girdi, şu anda Survivor videosuna başlayacak birazdan. Ben onun sesini duyamıyorum, siz duyabiliyorsunuzdur. Nasıl tepki verdiğini hiçbir fikrim yok. Elimde gördüğünüz gibi görünmezlik, hemen geçiyorum yanına. İçelim.
Ar- Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben tek başıma Survivor videosu çekeceğim sizlerle.
Başladı. Sanırım.
Arkadaşlar hiç kimse yok yanımda. Yani hiçbir arkadaşım yok. Tek Survivor yaşamaya çalışacağım. Şimdi ben şuralara bir keseceğim. Yani tahta toplayacağım.
İlkten başlayacağım, şu anda tahta topluyor.
Evimizi yapacağız sonuçta. Şimdi akşam olacak biraz. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi kütükleri kesiyorum buradan. Kırıyorum. Şimdi arkadaşlar şu an bir şey yapmayacağız. Bakın şu an elimdeki şu meşaleyi görüyorsun. Ben meşaleyi alırım, buraya koyarım.
Çok arkadaşlar diyor.
Buraya koyarım, buraya koyarım, buraya koyarım. Bunları hep yani ben burada video kendi video. Şimdi ben şu kütükleri kıralım arkadaşlar. Bunlar yün zaten. Koyun yünü yani bunlar yapıyoruz ya.
Fark etmedi.
Arkadaşlar o... Lan bug'a girdi arkadaş. Her neyse oyun bug'a giriyor kendi için. Herhalde yani arkada köyler yapıyordu. Şimdi ben bu kütüğü alacağım.
<laughs> Ne diyor acaba?
Şimdi buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunları biriktireceğim buraya. Bak şurayı görüyorsunuz değil mi? Bak ben bu kütükleri biriktireceğim. O Oha kanka burada bir şey var. Dayı nereye geldik biz lan? Kanka küçük burada kütleniyor bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir dakika şu yatağı kırayım alayım ha. Gençler şu an acayip bir şey oluyor bak.
Arkadaşlar şimdi ona küçükten şöyle bir başlangıç yapacağım.
Ya neyse arkadaşlar unutalım bu olayı. Şöyle bir ya bak kütükleri kıracağım ben almayacağım. Kütükler, bak küçükten burada gördüğünüz gibi ben kıyafetimi kötüleştirdim.
Şimdi
Böyle kıyafetleri kıracağım. Bak abi, odunları hepsini buraya biriktireceğim arkadaşlar. Kimse yok zaten yanımda. Tek survivor çekeceğim.
bekleyin şu şimdi.
Sunucuda da kimse yok. Ben de bunu sunucu arkadaşlar Yavuz Selim'den aldım. O şu an uyuyordur herhalde. Bilmiyorum ne yapıyorsa. Oğlum şimdi ben buradayım yani. Şunları da keseceğim. Oğlum burada ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Oha ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Arkada Minecraft bug'a girdi herhalde. Bismillah.
Dur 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 dur.
Bak bak. Minecraft tam bug'a girdi ya. Kanka ne oluyor? Herkes siz de görüyorsunuz. Bak videodayız. Şu an siz de şahitsiniz ne olduğunu. Bak kanka ben burada küçük toplam burada bile yıkıldı.
Neydi neydi neydi?
Özübillah güneş bize ışın attı bildiğin ya. Bak bak beyaz beyaz şeyler çıkıyor. Bu ne anlama geliyor?
Başladım.
Hava durumu yağmur ve yıldırım olmuştur. Vay be. Yağmur oldu arkadaşlar. Ben ayarlamıyorum bak. Yağmur gece oldu bir de oğlum. Biz yatmamız lazım ya. Tam da yok gelin. Özübillah bak şimşek çarpıyor. Oha! Kanka ne oluyor burada? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Arkadaşlar öldü şu anda, öldürdüm onu.
Kanka benim... Dur dur dur.
Çok değişik bir şey oluyor ama bilmiyorum. Yani abi üstüme şimşek düşmesi bir tuhaf. Bak sürekli bana şey oluyor.
Biliyorum.
Ama e, yatağımız da yok. Sabah olması lazım.
Şu anda ne tepki verdiğini hiç fikrim yok, fikrim yok.
Oluyor lan.
Ona şimdiden şöyle bir... Arkadaşlar şimdi size en bombaya geliyorum.
Sonra güzel olur. Bunları çıkmadan önce tavana abimizi alalım.
Kendimi Herobrine yapacağım. Arkadaşlar üzerimi değiştirdim, tekrardan giriyorum. Görünmüyorum, size göstereceğim şimdi. Şöyle gideyim. Ben yokken hala yağmur yağıyor.
Patates, patates diyorum arkadaşlar. Pat, patates, patates, tes, tes, patates. Bak bak Keloğlan diyor ya.
Şöyle size kendimi göstereyim.
Bileceğim dedi diyor ya bak. Alsana. Alsana. Al, alsana. Alsana, alsana, alsana.
Evet, gördüğünüz gibi Herobrine'den dönüştüm. Şimdi gideceğim.
Ara oyunda kimse yok gerçekten ya. Ben burada tek oynuyorum şu an. Yani bu Survivor bir video. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Yağmur hala yağıyor. Niye saat? Yani çok değişik bir şey yani böyle bir oğlum var ya çarpıyor, yıldırımlar çarpıyor vallahi. Bakın ne oluyor lan? Yani çok değişik bir şey gerçekten.
Gördün mü?
Domuz eti yemek haramdır.
Dur dur, şuradan göreceği bir biçimden ona bakacağım. Şuradan bakarsam görür herhalde.
Allah. Oğlum bu eve ne oldu? Bak ben bu eve bir şey yaptım arkadaşlar. Şahidimsiniz. Allah da şahidim. Evi ellemedim halde ev birden kendi kendine bir şey oluyor.
Şu anda görünmez değilim. Görmedi.
Biber alıp kendimize tek yapabiliriz.
Arkasındayım şu anda da görmedi hala.
Şu an şu elmayı yemem lazım ama şu aşağı köyde biraz dolaşacağız arkadaşlar. Of can gitti bak. Can gitti zaten.
Oğlum niye görmüyor lan? Bak şu önündeki eve geçersen beni kesin görür.
İneğin yani çok değişik bir şey. İnekler var. İnekler çok var. İnekler çekişti. Camı da kıracağım.
Gördü mü lan acaba?
Meşaleleri de kıracağım. Kapıları da kıracağım.
İçeriye gireyim, içeriye gireyim.
Ağaçları hep kaldırıyorum. Bak bu ağaç sevmiyorum.
İçeride kendisine şöyle bakayım.
Ağaç sevmiyorum.
Dur dur dur. Çık çık. Görmedi, görmedi.
Buradan, buradan işimiz bitti. Bak şu çiftliği görüyorsunuz. Bu çiftliği de kıracağız. Yemek ihtiyacımızı bir gidelim.
Şöyle arkasından kendisine bakacağım.
Buradan inekleri öldürelim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ses geldi arkadaşlar. Bir de yere Bismillahirrahmanirrahim.
Dur şöyle.
Çok değişik bir sesler geliyor.
Bu var ya, bu Herobrine'in geldiğini işaret kan.
Acaba nereden geliyor?
Oğlum elma uçuyor. O oğlum Herobrine mi geldi lan? Arkadaşlar. Bak Herobrine geldi mi? Vallahi Herobrine geldi. Vallahi Herobrine geldi. Neredeyse artık yani çok iş, ben eve saklanacağım. İnekler kapıya tıkamışlar. Ne var oğlum burada, ne var? Köylüler de yatıyor vallahi. Köylü dayı da yatıyor. Karı koca yatsınlar.
İnşallah şu tavana bakar da beni görür.
Buradan biraz patates falan.
Şu tavana baksın da.
Sonra bir şeyler çalacağım yani şu köylülerden. Aç karnına duramayız yani bildiğiniz gibi. Köylüler sana Herobrine'in şeyini verdim. Köylüye elma verdim, alır inşallah. Buradan artık köylüyü döveceğim.
Görmedi, görmedi.
Ya bunları biz yeriz ama.
Arkasına baksa şu anda beni görecek. Oğlum bu neden kör, beni göremiyor mu lan?
Selamünaleyküm. Abla al, abla al ya abla al.
Şu arkasına baksa var ya.
Al sana senin canın.
Keşke arkasına baksa.
Selamünaleyküm.
Bir tane vurayım.
Seni var ya çok pis döverim. Seni var ya oğlum yatağında öldürürüm yatağında. Cinayet işleteceksin lan bana tek burada. Bana var ya cinayet işlet arkadaşlar. Ay yatağı da kıralım, yatağını da aldım. Burayı benim bak benim tane sarı yatağım var. Beşaları kırak. Kırın yakın abi. Hmm. Burada sen hayırdır sen? Yüreğim lan. Ha. Evet arkadaşlar. Video çok güzel ilerliyor yani. Ama şu an var hayatta kalmamız.
Yanına baksa görecek beni.
Bakayım dışarıda bir zaman ne olduğunu anlamıyorsun.
Çıkacağım.
Ona ne? Oğlum bu ne? Oğlum biri var. Biri var. Allah çarpsın. Biri var. Çatıya çıktı. Çatıya çıktı. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim çarpsın biri var. Bak çatıya çıktı bak. Arkadaşlar gerçekten yanında biri mi oynuyor anlamadım. Oyunda kim var? Oyunda kim var dayı? Oyunda kim var? Bak beyaz şeyler çıkıyor. Gerçek. Gören gördüm bak videoyu saracağım. Videoyu saracağım arkadaşlar. Oğlum Herobrine mi geldi? Ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah oğlum lan şimşek çarpıyor. Oğlum. Oğlum şimşek çarpıyor şimşek.
Şimdi ona arkadaşlar iki dakikaya geliyorum, bir şey ayarlayacağım.
Ne oluyor oğlum? Oğlum o neydi öyle? O neydi arkadaşlar? Gel. Biraz küçük toplayacağım arkadaşlar.
Ayarlayıp geldim. Ona yazdığım şu anda, ona bir şey yazdığımda, ona ben bir şey yazdığımda ona Herobrine olarak gözükecek.
Onlarla kaçacağım. Meşe odunlarını alacağım. elli tane frenler alacağım.
Ona Herobrine yazdı olarak gözükecek.
Abi yani Herobrine gelmiş olabilir. Yani bak şu an ciddi tekim bak.
Şöyle yazayım. I see you.
Yanında birisi varsa gerçekten ben yalanım yoktur yani.
Şu anda ona Herobrine olarak gidecek ama bizde adım olarak gözükecek.
Yanında kimse yok arkadaşlar. Oğlum kebap lan oğlum bu kim bak I C U yazmış. I C U ne demek arkadaşlar?
Şu anda beni
Neredesin demek oğlum.
Neredesin? Allah ya arkadaşlar, Minecraft'ı silmem gerekiyor mu bilmiyorum. Yani ciddi ciddi konuşuyorum şu an.
Acaba ne diyor lan?
Yani bak canlı yayındayım. Ben bunu videolara paylaşacağım. Ben yedi yüz yetmiş yedi kişi. Bak arkamdan biri vurdu bak. Lan oğlum ne oluyor?
Kanka
Yani abi biri bana vuruyor bak. Az önce I C U yazdı.
çıktım.
Oğlum bak ama bir gel bak bak sen kimsin, gel gel. Bu kim arkadaşlar? Bu kim bak? Sen kimsin lan ya? Bak biri bak. Oğlum bu, bu kim? Bak gitti. Gitti bak. Gitti, nereye gitti? Aa ben yatıyorum bak, yatıyorum. Yatıyorum abi.
Uyandı.
Sabah oldu arkadaşlar. Sabah oldu, kalktık. Gece aa iskeletor var.
Şöyle hemen.
Bizim malzeme nereden oluşturacağız arkadaşlar? Bunu bir bilsek.
Yu, hmm, ne yazsam?
Arkadaşlar ben şöyle dümdüz biraz bekleyeceğim.
Sen
Şurada arkadaşlar yani. Oğlum iskelet beni vuruyor hala ya.
sen you you
Müzik sesi geliyor ya. Ama böyle müzik sesi geliyor.
sen.
Size fısıldıyor. Oğlum. Oğlum. Yu yazıyor. Size fısıldıyor diyor. Bak kameramda. Oğlum Herobrine geldi. Vallahi geldi. Kur'an'ı çarpsın geldi. O ne o neydi? O ne oğlum? O ne lan? Uçak. Lan oğlum o ne? Arkadaş. Oğlum o ne lan? O ne oğlum? Oğlum o ne? Oğlum, oğlum bu ne böyle? Tarlayı ben kurmadım. Şunu kırın abi. Şu an var ya acayip şokluyum. Bak Kur'an'ı çarpsın. Ne gördüm, ne yaşadım. Kim kimi gördü, kim kimi. Herobrine'ı mı gördüm? Dedemi mi gördüm rüyamda? Kimi gördüm?
Şu anda arkadaşlar ona bir yol yaptım.
Yalanım varsa ya bir kişi bende.
O yoldan gelecek.
Köyden çıkacağım arkadaşlar.
Şöyle yol yaptım, o yoldan gelirse onu bir şey sürpriz karşılarım.
Bak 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 ne oldu bak bak. Herobrine var bak. İz veriyor bak, iz veriyor. Kanka izi takip edeceğim. Böyle gidiyor. Oğlum gitsem mi lan yoksa gelin mi? Şöyle gitsem bakalım gitsem mi buraya? Bak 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 burada bak arkadaşlar, öldür şunu. Bak yine gitti bak. Yine gitti. Kayboluyor ya, kayboluyor.
Şöyle tekrardan.
<laughs>
Yani şokum yani şu an var ya. Dayı ne oluyor ben anlamadım ki.
Şu anda yüzüyor. Şu anda yukarısındayım. Şöyle bakacağım onu yukarıdan. Tavandan şöyle.
Havuzlara da girebiliriz arkadaşlar.
Arkasına baktığı an şey kaybolacak.
Şokum şu an. Bir insan var sanki bir karakter.
Ya görmedi ya sanırım. Dur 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 dur.
Yani burada,
Çok iyi bir fikrim var. Gel gel gel.
şurada bir yer var. Ha. Alet geliştir.
Allahu Ekber, bitti bu.
İyiymiş.
Bitti. Burada kesin ölecek. Öldüreyimiz.
Çıkayım arkadaşlar. Odunları iyice toplayalım arkadaşlar.
Eski Minecraftçılardan kim kaldı be?
Ev yapacağız. Meşe odunum var.
Ona at.
Lan meşe odunlarımı almışlar. Meşe odunlarım yok.
Kanka.
Kanka trolleniyor muyum ben ya?
Şöyle dolduralım. Doldur doldur doldur.
Ya dayı. Onca topladığım odunların hepsi boşuna gitti.
Haydi ya. Hak. Şöyle dur. Arkadaşlar şu anda bunu ittiğimde patlayacak.
Ya var ya yani arkadaşlar. Anlam şok haldeyim. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Uy yeah.
Bak kanka ne oldu bak. Ne oldu? Bak dinamit patlattı biri. Harbi bak şu an. Bak şu an neredeyim? Bak.
Bunu yazın. Çok iyi taktik.
Şok bak şoktayım ya şoktayım. Yani dayı ben böyle bir şey görmedim. Şu an ışınlandım arkadaşlar. Bir şok kadar olamam. Çok şokum ya. Buraya şimdi köylüleri çağıracağım.
Şu anda ona basıyor. Lan. Lan onun gözüne girdim arkadaşlar yanlışlıkla.
Lan! Bak bak sen kimsin lan? Bak yok oluyor ya.
Şu.
Arkadaş ben bu videoyu burada bitireyim bilmiyorum.
Yavrum.
Maceraya basacağız. Bak basma seni uyarıyorum. Basarsan ne yapacaksın? Ay ya bu Brian bu kim? Bak basıyorum yine. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sen kimsin ya? Kimsin oyunda mı trollüyorsun beni? Hayırdır kardeşim? Abi bak. Bak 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 bak. Alın bak. Bu kim? Aa, oğlum.
Bastı.
Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz. Ne olduğunu gördünüz.
Şu gelme. Şu anda çok iyi trollüyorum.
Çok iyi gördünüz. Bana karşı gelme.
Tepkisini görmek için heyecanlanıyorum.
Bana karşı gelme diyor ya. Çıldıracağım ben, çıldıracağım.
Şu anda burada.
Çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Arkadaşlar çıldıracağım ya. Canlı yayında arka yazmayın. Şu kadar yorum yazmayın. Bak abi ne oluyor falan yazmayın. Abi da kafam delirdi.
Yine o köye ışınlan, ışınlanacağım. Işınlandım şu an. Neredeydi o zil? Bak zil yerini patlattı. Bakalım eğer bu kişi var ya bak.
Şu anda var ya, arkasına baksa büyük ihtimalle altına sıçacak.
Şu an beni duyuyor musun? Şu beni duyan kişi var bak. Beni du lan bak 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 bak. Ay, uçuyor oğlum, adam uçuyor lan. Kayboldu. Eğer bak beni trolleyen kişi bak. Benimle dalga geçen kişi. Beni duyuyorsan seni var ya şimdi vurdum abi. Vurdum. Aa, bak. Bak benimle dalga geçen kişi eğer beni duyuyorsan şuraya bir tane zil koy lan. Şuraya bir tane zil koy. Az önce vurdum zil var ya zil. Zili koy buraya hadi bak.
Acaba ne istiyor lan? Bir şey yapıyor.
Beni duyan kişi, beni duyan kişi var ya, ben beni trolleyen kişi.
<laughs> Lan yoksa zile vurmaya mı çalışıyor lan öyle?
Şuraya bir tane zil koy bak. Hadi lan. Bak canım gidiyor yavaş yavaş. Sen misin lan? Kayboluyor. Arkadaşlar. Yani. Ben ne yapacağımı anlamadım. Hani arkadaşlar. Çok değişik bak. Oha ooo. Oo. Ne oldu az bak canım bir kaldı.
Nerede? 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 Şurada yukarıdan bakayım onu.
Aa, bak benim yanıma geliyor bomba koyuyor arkadaşlar işte böyle adam.
Seni uyardım.
Aşağı ineceğim hadi aşağı mı geleceğim gel.
Seni uyardım.
Seni uyardım. Neyi uyardın? Neyi ne için uyardın? Sen kimsin beni uyardın?
Dur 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 dur. Şuraya da koyayım. Şuraya da patlasın keriz. Arkadaşlar çok iyi video ya.
Lan. Aga köy patlıyor köy.
Dur dur dur. Dibine ışınlanacak direkt. Direkt dibine, önüne ışınlanacak. <laughs> Boğuldu.
Aga artık var ya.
<laughs> Oynamayı bilmiyor zaten. Köyü de mahvettik.
Şu videoyu durduracağım artık ya.
Şimdi ona son darbeyi yapıyorum.
Kim video çekiyorsa durdursun artık yani bir şey diyeceğim.
Ona çok iyi bir şey hazırladım.
<clears throat> Bak bak bu kim bak. Bu kim? Sen kimsin lan? Seni var ya dövme hakkım olsa dövecektim. Sen kimsin kardeşim? Sen mi? Sen, bak kayboldu gördün. Aa, gördünüz. Gördünüz. Sen şahit.
Tekrardan şu tuzaktan yapalım. Doldur.
Şahitsiniz. Yani.
Bay bay Scotty.
Şahit. Ya da şahitsiniz yani bak. Kaçıncı doğumum oluyor? Kaçıncı gitmem oluyor?
Ya acaba ne diyor lan oğlum, <laughs> valla bak. Heyecanlandım baya.
Şimdi
Bak sen kimsin kardeşim? Var ya pis severim bak pis.
şimdi ona son darbeyi vurmak için ondan uzak bir yere gidiyorum. Son darbe, onu bir yere çekeceğim.
Köylüler de burada öpüşüyor. I love you.
Yani ona bir sürü böyle ona ne yapacağımı buldum ben.
Kan kaçın buradan.
Dur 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 dur. Şimdi ona ne yapacağımı buldum ben. Onu Nether'a götüreceğim. Ay, End'e götüreceğim. O oyunu bitirmesini sağlayacağım. Ondan sonra onu iki kat daha trolleyeceğim. Şu.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Şu adam var ya bak. Sen ben ne yaptım kanka git. Demir golem bir sefer beni öldürdü. Birbirlerinin üstüne çıkmış bir şeyler yapıyorlar.
Böyle böyle. Ya açıldı. Onu.
Ama bir ses geliyor. Beyler bir ses bir, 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 bir ses geliyor, bir ses geliyor.
Git.
Bismillahirrahmanirrahim. Arka ar, arka ar, arka arkadaşlar. Hayır. Nereye? Ben buradan nasıl çıkacağım ki ben? Bir şey yapamıyorum arkadaş. Ben buradan durmayacağım. Yol olmuş. Bak. Var mıydı arkadaşlar yol? Yoktu. Nereye gidiyor? Dur bak gideceğim. Bak yıkıldı. Ben gidiyorum. Şu kara delik nasıl açıldı? Harbi bilmiyorum. Oğlum burası Slender vallahi olmuş lan.
Man ne yaptı?
Çok değişik.
Ne zaman yatmak istiyorsun?
Arkadaşlar, <clears throat> arkadaşım evet şu an siyah ekranda. Arkadaşımın son anda köye gitmiş. O yüzden oyundan çıktı, ben de orayı getirmeyeyim dedim. <coughs> Hastayım biraz da. O yüzden videoyu atamıyorum. Ben ona söyledim zaten, bayağı bir dövdü beni. <laughs> Yani, yani dövdü derken şey yaptı. Videom bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bayağı eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir inşallah. Amin. <laughs> Ne diyeyim oğlum.